Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, bu hastalık öyle az buz bir şey değil. Gerçekten eşim Hilal de geçirmişti. Yani bu uzun sürmesinin nedenini bilmiyorum ama vücut resmen dökülüyor. Ateş falan kalmıyor. İşte o terleme falan bitiyor ama vücut resmen dökülüyor. Yani hiç oldu mu bilmiyorum ama kıpırdamak istemediğiniz, oradan oraya yürümek istemediğiniz, evin içinde yani dışarıda değil. Bir şey gibi yani bir felaket. Ama yine de en azından programı muhabir gibi diye oturarak yaptığımdan programları yapmaya devam etmeye çalışacağım. Evet, bugün yine Kılıçdaroğlu'nun açıklamasından sonra başka bir soruyla devam etmek istiyorum. Hepimiz için soruyorum bunu. Biz yüzde kaç Aleviyiz? Yüzde kaç Kürdüz? Yüzde kaç demokratız? Bu yüzdelerle hiç yaşantınızı düşündünüz mü? Düşündünüz mü diyorum çünkü düşündürtüyorlar. Şöyle söyleyeyim. Bu soruma Kürtler de dahil. Kürtlerin bir sorunu var. Türkiye'de bir Kürt sorunu var. Kürtlerin sorunu yanlış cümleydi. Türkiye'de bir Kürt sorunu var. Bunu savunduğunuz anda Kürtlerin bir kısmı da dahil olmak üzere şöyle bir soru soruyor. Ya sen Kürt değilsin, niye bu konuda bu kadar ilgileniyorsun? Çünkü Türkiye'ye insan haklarını ve demokratlığı anlatmak kolay bir şey değil. Kürt sorununu da bir demokrasi meselesi içerisinde görmeyi anlatmak kolay değil. Bu bir insan hakları meselesi olduğunu, Filistin'le nasıl ilgileniyorsak, doğru şartlarda tabii, ya da başka ülkelerdeki antidemokratik ilkelere karşı nasıl bir takım yazılar yazıp açıklamalar yapıyorsak, oradaki demokrasi mücadelelerine desteğimizi verdiğimizi açıklıyorsak, bu da öyle bir şey. Aynı şey Alevilik içerisinde geçerli. Bana çok sordular yani babamdan dolayı da, benden dolayı da, yani görüşlerimizden dolayı. Ya siz Alevi değil miydiniz? Hayır değiliz. Alevi, yani ben yüzde kaç Alevi oluyorum? Eş durumundan mesela. Hatta kayınpederim de rahmetli dedeydi. Biz yüzde kaç, yani böyle garip bir şey var yani Aleviler de bir baskının altında. Bunu çok gördük. Bir takım evler durup dururken işaretlenmiyor. Bir takım katliamlar durup dururken yapılmadı. Ya da 1915 Ermeni meselesine, yapılışına karşı çıktığımızda, ya o senin meselen değil ama hayır benim meselem. Ben bu ülkenin bir ferdiyim, bir bireyiyim. Burada yaşıyorum. Yani sonuçta bu ülkede nefes alıyorum. Çocuklarım, torunlarım bu ülkede nefes alacaklar. Bunu söylediğim zaman yüzde kaç Ermeni oluyorum? Hiç düşündünüz mü? Yani bunları söylemek için Ermeni, Alevi, Kürt. Kürt olunca PKK'li falan olmak zorunda değilsiniz. Bunlardan arkadaşım yok mu? Var, dünya kadar var. Ayrıştığımız noktalar var, ayrışmadığımız noktalar var. Ama ben bunların Türkiye'nin demokrasiye geçişinde önemli bir sorun olduğunu düşünüyorum. Kılıçdaroğlu durup dururken yapmadı o açıklamayı. Siz zannediyorsunuz ki İYİ Parti'deki bir takım insanların açıklamaları, işte ben Kılıçdaroğlu'nu tanıdığım için Aleviliğine ses çıkartmıyorum diye iğrenç bir açıklama. Hayır, Kılıçdaroğlu pek açıklamadı ama CHP içerisinde de bir Alevinin Cumhurbaşkanı olmasından rahatsız olanlar var. Hatta parti başkanı olmasından rahatsız olanlar var. Kılıçdaroğlu'nun mücadelesi az bir mücadele değil CHP içerisinde parti başkanı olarak. Söylüyorum, bu ittifak için hala karşı çıktığım şeyler var. Bunun arkası nasıl gelecek onu bilmiyorum. 15 Mayıs ya da 14 Mayıs akşamı havalanlarında kimler olacak onu hiç bilmiyorum. Ama bugün herkes Kılıçdaroğlu'nun Alevilik açıklamasını yazmış, hemen hemen herkes. Ahmet Hakan çok memnun kalmış bu açıklamada. Ama illa bir suç bulacaklar ya, illa kendileri daha zeki olacaklar ya. Daha önce niye yapmadı? Şunu tartışmıyoruz. Alevi bir insanın neden ben Aleviyim diye açıklama yapma zorunluluğu olduğunu tartışmıyoruz. Erdoğan gibi bir takım şeyleri bilmeyen insanlar için, işte Selahattin için o Kürtlük Zaza demesi gibi. Yani kart kurt sesi çıkan Türklere Kürt denir demekten hiçbir farkı olmayan bir açıklama Erdoğan'ınki. İlginç bir şey yani, niye açıklamak zorunda kaldı bu insan diye tartışmamız lazım. Biz ne yaptık ki bu insana sonunda çıkıp ben Aleviyim demek zorunda kaldı? Çünkü rahatsız olanlar vardı. 7 Haziran seçimlerinde 80 milletvekili çıkartan HDP'den sonra yaşadıklarımız önümüzde. Milli Güvenlik toplantısı önümüzde ve ondan sonra başlayan olaylar önümüzde. Ve bunu önceden biliyorduk. Tahmin ediyorduk. Biliyorduk derken tahmin ediyorduk. Ben Süleymaniye'ye televizyon programına gittiğimde 2 ay önce 7 Haziran'dan söylemiştim. %13'ten 80 milletvekili, 80-85 demiştim. Öyle bir durumda neler olabileceğini tartıştık o dönemde. Çünkü devlet de bunu kaldırmaya müktedir değil. Çünkü o kendisini en fazla 40'a 50'ye hazırlamış. İşte kendi istediği kadar Kürt, kendi istediği kadar Alevi. Şeyin açıklaması, Kılıçdaroğlu'nun açıklaması biraz da öyle zaten yani. Aleviyim ve Müslümanım. Aleviler bunu kendi aralarında çok tartışacaklar. Onların tartışması. Ben bir programda bir arkadaşla tartışmak istedim. Daha doğrusu konuşmak istedim çünkü aynı fikirdeydik Aleviliğin İslam'la bağlantısı olup olmadığını. Televizyonda tartışmam dedi. Şaka değil.
Tam da istedikleri bu. Ve o zaman soruyorum yani biz yüzde kaç Aleviyiz bu ülkede? Osmanlı'dan dolayı bu kadar iç içe geçmiş toplumların yüzde kaç Türküz? Onu sorayım, daha kolay bir soru olur. Bu ülkenin toplamına genetik bir inceleme yapılsa nüfusun yüzde kaçı Türk çıkar? Bunu bir suçlama ya da şikayet olarak söylemiyorum. Bir araya gelmişiz ama bu bir arada yaşayamıyoruz. Bu nasıl çözülecek? Bunu düşünmek lazım. O zaman yüzde kaç Aleviyiz, yüzde kaç Rumuz, Ermeniyiz, Yahudiyiz? Çünkü o insanları da kovmuşuz, öldürmüşüz, kovmuşuz. Yani 6-7 Eylül'de sonra da komünistler yaptı diye Aziz Nesin'in, Kemal Tahir'leri, Asım Bezircileri hapse atmışız. Sonra da derin devletin bir komutanı çok güzel bir hareketti diye açıklama yapmış. Ama bu insanları 4 ay idamla yargılayıp hapsetmişiz. Aziz Nesin Salkım Salkım Asılacak İnsanlar kitabını okumanızı tavsiye ederim. Evet. Bunu bir sorun kendinize. Yüzde kaç Aleviyiz, yüzde kaç Kürdüz, yüzde kaç Kürt olunca PKK'liyiz falan filan diye. Çünkü söylediklerimizin bir kısmı aynı şeyler. Bu kadar basit. Söylediklerimin bazıları Fransa'yla da uyuyor olabilir. Fransa'da yaşıyorum. O zaman Fransız mı olacağım? Buradaki arkadaşlara hep söylüyorum. Burada yaşıyorsunuz. Bırakın Türkiye'yi, yani bırakın derken silmeyin ama Fransız sendikalarıyla, Fransız sivil toplum örgütleriyle, bunlarla çocuklarınız burada, onların geleceği burada. O zaman da sorarız herhalde yüzde kaç Fransızız? Yaşam böyle bir şey. İnsan haklarına inandığınızda böyle bir şey başlıyor. O zaman kimliğiniz kalmıyor. Kalmaması çok mu kötü? Hayır. Yani Türklüğüm gitmiyor. Türk'üm. Ama bunu bir başarı, bunu bir övünme kaynağı olarak söyleyenleri anlamıyorum. Bunu iyi düşünmenizi istiyorum. İnsan haklarından beraber yüzde kaç başkasıyız esasında? Kendi hakkımızdan çok başkalarının hakkını yüzde kaç savunuyoruz? Onları savundukça demokrasiye daha kolay geçeceğimizi ne kadar düşünüyoruz? Ve nasıl bir baskıysa bu Kılıçdaroğlu'na, Alevi olduğunu bildiğimiz Kılıçdaroğlu'na ben Aleviyim diye açıklama yaptırıyor. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programa görüşmek üzere.